Sevgili vatandaşlarım, ülkemizde yoğun bir şekilde çete liderlerinin gündemi meşgul ettiği, vatandaşımızın gündeminde ise işsizliğin, yoksulluğun ve açlığın olduğu günlerden geçtiğimizi biliyorum. Kötü yönetim yüzünden paramız pul oldu. Faizler çok yüksek seviyelere çıktı. Bunu da biliyorum. Ancak bugün huzurunuza en az bunlar kadar önemli bir başka soruna değinmek için çıktım. Marmara Denizi'nin feryadını dillendirmek için bugün huzurlarınızdayım. Eminim takip ediyorsunuz. Ülkemizin iç denizi olan Marmara, aylardır müsilaj, yani diğer adıyla deniz salyası artışıyla alarm sinyalleri veriyor. Görüntüler içler acısı. Onlarca senedir evsel atık sularının ve sanayi atık sularının hiç arıtılmadan veya yetersiz arıtmayla denize boşaltılması sebebiyle Marmara Denizi hızla kirleniyor. Öte yandan da iklim değişikliğinin ve küresel ısınmanın hem bugünlerimize hem de yarınlarımıza yönelik tehdidine karşı ise hükümet kayda değer hiçbir tedbir almıyor. Evet sevgili vatandaşlarım, Marmara Denizi'nin çevresinde nüfusumuzun yaklaşık tam üçte biri yaşıyor. Buradaki sanayinin, üretimin, evsel atıkların denizimize maliyetinin hesabı ise ihmal ediliyor. Denizimizin hunharca ve sorumsuzca çölleşme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu maalesef üzülerek görüyoruz. Bakın, konunun uzmanları uyarıyor. Şu an Marmara Denizi'nin altında, dibinde bir ölü tabaka oluşmaya başlamış durumda. Derinlerde yaşayan balıklar ve diğer pek çok canlı türü ölüyor, yok oluyor. Eğer derhal önlem alınmazsa Marmara Denizi'nin ekosistemi geri dönülmez bir zarar görecek. Balıkçılık ve turizm sektörleri ise büyük bir risk altında. Yarınlarımız elimizden adeta kayıp giderken iktidarsa günlük boş tartışmalarla vakit harcıyor. Aylardır bu konuyu görmemezlikten geliyor. Ben buradan nesiller arası adalete inanan ve bunun gereğini yerine getirmek için çalışan Deva Partisi adına iktidarı acil önlem almaya çağırıyorum. Buradan hükümete sesleniyorum. Marmara Denizi'ne sahipsiz çöplük muamelesi yapmaktan vazgeçin. Bu ülkenin doğal kaynaklarına saygı duyun. Doğaya saygı duyun. Atık yönetimini yeniden yapılandırın.
Bakın bunlar somut, acil tedbir önerilerimiz. Bir an önce yapın şunları. Sanayi tesislerinin ve belediyelerin tam arıtma yöntemine geçmesini sağlayın. Marmara Denizi'ne dökülen atık suların tamamını ileri biyolojik arıtmadan geçmesini zorunlu hale kılın. Zorunlu hale getirin. Bu hedef doğrultusunda gerekli tüm eğitimi ve desteği de ilgili kuruluşlara sağlayın. Atık su arıtma tesislerinde kullanılan teknolojinin geliştirilmesi için yatırım yapın. Kirletici tesislerin tarafsız ve sıkı denetimini sağlayarak kurallara uymayanlara cezai yaptırımları tavizsiz bir şekilde uygulayın. Evet, bir çalıştay yapacaksanız yapın ama bu söylediklerimi çalıştayın sonuna kadar beklemenize gerek yok. Bunları hemen yapabilirsiniz. Bunlar acil önlemlerdir. Ancak Marmara Denizi bu hale geldikten sonra çalıştay için çok geç değil mi? İş işten geçtikten sonra, Marmara Denizi ölümle karşı karşıya geldikten sonra çalıştay için geç değil mi? Ve buradan ben Sayın Erdoğan'a tekrar çağrı yapıyorum. Tamamen rant gözlüğüyle baktığınız Kanal İstanbul projesindeki inadınızdan da artık vazgeçin. Bilim insanları endişelerini sürekli dillendiriyorlar. Feryat ediyorlar. Bilim insanlarımız diyor ki Kanal İstanbul Marmara Denizi'nin oksijenleşmesine sebep olacak. İstanbul'un nüfusu daha da artacak ve bu Marmara ekosistemine geri dönülmez zararlar verecek diyor bilim insanlarımız. Bakın buradan net bir çağrı yapıyorum. Madem çalıştaylar yapmaya başlıyorsunuz, madem iş işten geçtikten sonra, Marmara Denizi bu hale düştükten sonra, zarar olduktan sonra çalıştay yapmaya başlıyorsunuz. Diyorum ki bir çalıştayda Kanal İstanbul için yapın. Ama sadece yandaşları davet etmeyin bu çalıştaya. İlgili tüm kurumları, muhalefet partilerini, akademisyenleri ve meslek odalarını da toplayın. İstanbul hepimizin. İstanbul sadece bir kişinin duygularıyla, dürtüleriyle yöneten bir şehir olamaz ki. İstanbul hepimizin. Kanal İstanbul'un Marmara Denizi'ne, tatlı su kaynaklarına ve tüm çevreye olan etkilerini enine boyuna tartışalım hep beraber bu çalıştayda. Akıllı hareket edin. Bilimin ışığında karar verin. Rant dürtülerinin esiri olmayın. Çalıştayları çevre katliamından sonra ne yapacağız şimdi tartışmak için toplamayın. Geri dönülmez yollara girdikten sonra toplantılar yapmanın bir kıymeti yok. Gelin yol yakınken durun. Çalıştay yapacaksanız çevre katliamını daha işin en başında önlemek için tedbirler almak için yapın. Değerli vatandaşlarım, bakın dikkat edin. Doğaya sadece rant gözlükleriyle bakan bu zihniyet İstanbul'a ihanet ettiğini itiraf edenlerin zihniyetidir.
Bu zihniyet ihaneti itiraf eden ama hala inadından vazgeçmeyen bir zihniyettir. Ülkesini, doğasını, insanını seven bizler ise Marmara'nın mavi yeşil sularını yarınlarımıza, gelecek nesillerimize sapasağlam teslim etmek için canla başla çalışmaya hazırız. Her ne kadar bugünkü iktidar önemsiz gibi göstermeye çalışsa da iklim krizi maalesef hemen yanı başımızda. Bugünkü dünyanın bir gerçeği bu. Ve maalesef Türkiye uzun vadeli projeksiyonlarda iklim değişikliğinden, küresel ısınmadan en çok etkilenecek kuşakta yer alıyor. Biz ülke çapında bütüncül bir deniz, göl ve akarsu eylem planının hazırlanması için buradayız. Marmara Denizi'nde tanık olduğumuz gibi çözümü çalışmaya başlamak için sorunların su yüzüne çıkmasını bekleyemeyiz. Biz baştan önlemler almak için, baştan tedbirler almak için politikalarımızı oluşturuyoruz. Bizden sonraki nesillere adalet borcumuz olduğunu bir an bile unutmuyoruz. Biz her türlü pislikten arınmış bir ülke için buradayız. Deva Partisi doğaya ve insana saygı ilkesinden bir an bile vazgeçmeden çalışıyor, çalışacak. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.